Türkiye'de ve dünyada halaylarla, zılgıtlarla, müzik eşliğinde spor yaptıran tek kadın spor hocasıyım. Bununla da çok mutluyum, gurur duyuyorum. Herkesi bekliyoruz. İlk etapta mesela daha çok genelde şey yapıyorlar, İngilizce, Türkçe şarkılarla bu sporu yapıyorlar. Ama ben bunu kendi kültürümü yansıtmak adına Kürtçe müzikle, halaylarla, zılgıtlarla yaptıktan sonra kadınların daha çok motive olduğunu ve daha çok zayıfladığını, daha çok enerji harcayarak motive olduklarını gördüm. Ondan dolayı da bunu dersimize kattık. Her derste Kürtçe halaylarla şarkımızı yapıyoruz. Eğlenerek bu sporu yapıyoruz. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz ve bu sporu sadece kadınlarla yaptığımız için çok rahat ve konforlu bir ortam oluyor. Bundan dolayı da daha hızlı kalori yakıyoruz.
Bizim mevcut spor salonumuz vardı. Daha etkin hale, daha popüler hale, üyelerimizin spor yapmayı seveceği şekle nasıl getirebiliriz diye düşündüğümüzde Hatice bana böyle bir proje getirdi. Ben de arkasında destek olmak istedim ona. Mevcut derslerimiz, grup derslerimiz vardı zaten ama spinningi daha insanların seveceği şekilde nasıl getirebiliriz diye düşündüğümüzde böyle halaylarla yaparak daha etkili olabileceğini düşündük. Ben de ona destek oldum. Salonumuzu mevcut alanını biraz daha büyüterek Ona destek oldum. Böylelikle salonumuza ilgi de arttı ve yurt dışından olsun, Diyarbakır'dan olsun bütün bayanlar salonumuza ilgi göstermeye başladı.
Doğuya özgü müziklerle motive bir şekilde spor yapmak benim için çok büyük bir farklılık oldu. Hem enerjimiz artıyor hem de ders boyu halayın ezgileriyle canlılığımızı koruyoruz. Kürtçe halay ve zılgıt eşliğinde pedal çevirmek bence kültürü ve sporu bir araya getiriyor.
Spinning dersimizde Hatice Hocam Kürtçe halay ve zılgıtlar eşliğinde yaptığı zaman hem eğlendik, hem stresimizi attık, hem zayıfladık, hem sporumuzu yaptık. Zaten kendi yöremizin oyunlarını ben müziğini çok severim ve çok eğlenceli geçiyor.